Engelleri kaldıran tek program Engelsiz Bir Yaşam'a bu hafta da hoş geldiniz. Sevgili Erdem Göksel'le bu haftaki konuklarımız Beşiktaş Bedensel Engeller Spor Şubesi Genel Kaptanı Sayın Cüneyt Veziroğlu, Beşiktaş Kongre Üyesi Sayın Adnan Deniz, Senanur bugün konuğumuz. Senanur'un anne ve babası var. Sayın Şevket Bayraktar ve Sayın Selma Bayraktar. Hoş geldiniz efendim.
Evet, hoş geldiniz gerçekten. Onur verdiniz bizlere.
Erdem Bey, programdan önce açıklamanız gereken bir şey var. Önce bir açıklamanızı dinleyelim sizin.
Haklısın, doğru. Engeller Camiası'na bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. Çünkü aşırı bir yoğunlukta ilgi var. Ve hemen hemen şu anda 50 tane, 50'nin üzerinde kuruluş bizi ne zaman işleyeceksiniz diye bekliyorlar. Haklılar. Ancak herkese aynı anda cevap vermek mümkün değil. Ama BJK TV'de Engelsiz Bir Yaşam'da inanın bütün engelli kuruluşlarını ağırlayacağız. Engellerle ilgili her türlü sorunu dile getireceğiz ve işleyeceğiz. Söz veriyoruz. Ancak biz Beşiktaş camiasıyız. Arada bir de kendi camiamızdan haberler vermek istiyoruz. Bu da bizim hakkımız. Çünkü Beşiktaş camiası engellilere çok yoğun hizmet veriyor, emek veriyor. İşte onlardan bir tanesi Cüneyt Veziroğlu, Adnan Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu insanları da mutlaka işlememiz gerekiyor. Sena gibi güzel örneklerimiz var. Beşik'ten Beşiktaş'ta. Sena gerçekten çok iyi bir Beşiktaşlı olacak. Yavru Kartal. Ve çok da güzel. Evet, sen ne Handan?
Sena'yı önce biraz tanıyalım mı?
Tabii ki.
Sena merhaba.
Merhaba.
İçeride seninle tanışmıştık ama nasılsın?
İyiyim.
Pardon, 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 ses gelmedi. Evet.
Sena'cığım kaç yaşındasın?
7.
Hangi takım tutuyoruz?
Beşiktaş.
Beşiktaş, oley!
Wow.
<laughs>
Çok güzel.
Sena'cığım kaça gidiyorsun? Okul var mı? Arkadaşların?
Başlayacağım.
Başlayacaksın. Arkadaşlarına neler yapıyorsun?
Oynuyorum.
Oynuyorsun. Sena bugün saçlarını yaptırdık, çok güzel oldu. Ve aynaya bakınca dedim benden güzel kişi istemiyorum stüdyoda dedim ama yapacak bir şey yok yani.
Sena gerçekten güzel bir kız ama.
<laughs> Evet, çok güzel. Sena şimdi izin verir misin biraz annenle sohbet edelim? Tamam. <laughs> Sonra yine konuşuruz seninle.
Ee, Ben başlamadan önce Cüneyt Veziroğlu'na teşekkür etmek istiyorum. Adnan Bey'e teşekkür etmek istiyorum. Sena'yı adeta himayeleri altına aldılar ve Sena'nın her şeyiyle ilgilenmeye çalışıyorlar. Karınca kararınca onlar da. Ben bir engelli olarak da çok teşekkür ediyorum.
Ne demek, ne demek.
Doğru adres Sena. Yani gerçekten doğru adres.
Evet, evet.
O yüzden de gerek şahsınıza Cüneyt Bey, gerek Adnan Bey'e de çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Bizim şimdi amacımız zaten böyle küçük çocuklarımızı, özellikle Beşiktaşlı olursa daha çok bağrımıza basıyoruz.
Mutlaka.
Ama anne babanın üstünden bundan sonra da biraz sıkıntı alabilirsek ne mutlu bize.
Ayrım yok gerçi de. Evet. Evet. Evet Handancığım.
Selma Hanım'la devam edelim. Selma Hanım merhaba, hoş geldiniz öncelikle.
Merhaba, hoş bulduk.
Senanur'un rahatsızlığından biraz bahsedelim. İlk nasıl öğrendiniz?
Doğduğu zaman öğrendik. Daha önce haberimiz yoktu. Doğar doğmaz bize de kötü bir sürpriz oldu bize de.
Teşhis olarak ne kondu?
Spina bifida, belinde açıklık var. Beli açık olarak doğdu. O anda hemen anlayamadık. Sonradan anladık. Daha sonraki çıkan şeyleri. O anda bize sanki böyle hiçbir şey yok gibi geldi ama sonra daha sonra öğrendik. İlk bir ay içinde öğrendik.
Konuyla ilgili tabii bilginiz yoktu.
Yoktu. Yani böyle bir hastalıktan haberimiz bile yoktu işin açıkçası daha önce.
Neden ileri geldiğine dair herhangi bir bilgi edindiniz mi daha sonra?
Ya çok şey sordular. Vitaminsizlikten kaynaklandığını söylediler. Bizim tek bilgimiz bu. Vitaminsizlikten olduğunu söylediler.
Yani acaba anne karnında belli olabilirlik derecesini öğrenmek istedim.
Çok kişiyle tanıştık. Olmayan, yani belli olmayan çok kişiyi tanıdık ama belki daha iyi bakılsaydı. Hani renkli doplere falan girmedim ben. Hani daha iyi bir bakım olsaydı belki belli olurdu. Belli olsa da anne karnında bir tedavisi yoktu benim bildiğim.
Ama çoğunlukta da anlaşılmıyor zaten. Yani bizim Halitcan'da da maskot Halitcan da aynı durumda.
Evet. Evet.
Aynı durumda değil mi Cüneyt Bey? Aynı hemen hemen.
Şimdi tabii ben başka bir açıdan söyleyeceğim. Anne de hiç üzülmesin.
Evet.
Siz istediğiniz kadar doblere falan girin.
Değil mi?
Orası ne istiyorsa o olur. Bize mükemmel bir kız vermiş Allah. Daha ne istiyoruz?
Evet, evet.
Tabii tabii orası kesin. <laughs> Ben kızımı
Mükemmel
Evet,
kimseye
cin
kızımız çok güzel,
değişmem.
gibi bir kız vermiş.
evet, cin gibi.
Daha ne istiyoruz?
Tabii tabii kesinlikle en iyisi bir de yani en güzeli.
Allah'ımıza bin şükür diyelim.
<laughs>
Dünyalar güzeli. <laughs> Böyle bir güzelliğe sahip olmak.
Tabii kızımı hiç kimseye değişmem.
Ben geldiğinden beri sürekli onunla konuşuyorum, sohbet ediyoruz. İnanılmaz da sevimli, çok da güzel gülüyor. Gülerken gamzeleri de var zaten.
Evet.
<laughs> İlk tepkiniz ne oldu?
İlk önce zaten bir şey anlayamadık. Hani böyle bir anne oldum falan da diyemedik. İlk başta pek anlayamadık bir şey. Babası da ben de pek bir şey anlayamadık. Daha sonra anladıkça, hani ilk başta çok korktuk, sonradan baktık korktuğumuz gibi değil. Hani öğrendikçe her şeye alışılıyor herhalde. Öğrendikçe şey yapmadık yani ilk başta anlayamadık. İlk
Baş etmeniz çok uzun bir zaman almadı o zaman.
İlk bir ay zaten hastanede kaldı. O ilk bir ay içerisinde hiçbir şey anlayamadık. Sonra bir eve geldik. Ben ondan sonra kızımı tanıdım. Hani ilk bir ay pek tanıyamadım. Hani nasıl ağlıyor mu, susuyor mu hiçbir şey anlayamadım. Bir aydan sonra daha kolay alıştık yani. Eve gelince daha kolay alıştık.
Aslında zor bir durum değil mi Erdem Bey? Hani hiç bilgisi yok, konuyla ilgili, hastalıkla ilgili herhangi bir bilgisi yok ve bu konuya alıştırmaya çalışıyorsunuz kendinizi.
Mutlaka zor bir durum. Evet, evet.
Evet.
Hiç beklemediğiniz bir şey.
İlk bir ay her gün bir doktor geliyordu. Şusu var, busu var, şusu var, busu var. Sonra dedik bir aydan sonra ya yok biz hani bilmediğimiz için bize çok aman aman büyük geldi. Sonra dedik ya daha hani yaparız, hani bakabiliriz, yapabiliriz. Sonra bir de kızımızı tanıyınca.
Kızımız zaten dünyalar güzeli.
Aileler genelde gerçekleri hep çok geç öğreniyor. Ve kendilerini çok geç hazırlıyorlar. O hazırlama döneminde de çocuk da anne baba da büyük sıkıntı çekiyor. Yani ama bence Sena'ya baktıkça iyi yani.
Ama ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Dünyada bir örneği var mı bilmiyorum.
Buyurun Cüneyt.
Yani sizin bir gün engelli bir çocuğunuz olacak. Onun için şimdiden sizi bir eğitime alalım diye bir öğreti yok.
Evet.
İnsanın bireysel gelişiminde bunu kazanması mı lazım?
Yok.
Yani bilemiyorum, anlayamıyorum onu. Yani çünkü anne baba aynı şey bizim de başımıza gelebilir. Biz de bununla karşılaşabiliriz. Önceden bilincimiz yok, benim de yok. Yani çok hak veriyorum sonuçta aileye.
Evet yani her durumda evet.
Yani sonradan öğreniyorsunuz, yavaş yavaş katlıyorsunuz. Hayata alışmaya başlıyorsunuz, bakımına alışmaya. Öyle değil mi? Ben bilmiyorum ama öyle tahmin ediyorum.
Tabii tabii kesinlikle.
Maalesef tüm ailelerde, tüm insanlarda böyle bir şeyi beklemiyor.
Aynen öyle.
Bazı ebeveynler zaten kabul etmiyorlar durumu.
Hazırlıksız yakalanıyoruz.
Hani bunu daha önce de çok fazla konuştuk, konuklarımızla da paylaştık.
Evet, evet.
Evet, evet, evet.
Hani doktorun söylediğini kabul etmiyorlar.
Olamaz falan diyorlar aslında.
Evet,
Ve mutlaka
İşte bir gerçek o.
konduramıyorlar.
iyileşecek diyorlar. Ve çocuğu da o yönde etkiliyorlar.
Ha burası çok önemli. Bravo.
Çok önemli yani.
Bravo.
Çocuk bilse ki hayır benim yaşamım böyle olacak.
Anne baba da biz evet bu çocukla büyüyeceğiz artık.
Tabii, tabii canım.
Böyle bir çocuk büyüteceğiz. Sorun kalmayacak. Taşıyabilecek. Yani biz sayımlarda arka odada saydırmayan ebeveynler biliyoruz yani. Arka odadaki engel.
Mesela Halitcan'da biz çok iyi bir örnek yaşadık.
Çok evet. Evet, ben de onu söyleyecektim.
Cüneyt Bey de vardı.
Evet.
Hatırlarsınız aile şunu söyledi bize. Biz Halitcan'a hiçbir zaman yürüyeceksin veya yürüyemeyeceksin demedik.
Evet. Kamptaydı. Aynen siz. Evet.
Değil mi?
Evet. Hatırlıyorum.
O çok güzel bir olaydı.
Halitcan çok farkındaydı ama birçok şeyin. Bu da hani çok önemli.
Ama bence Senanur da farkında bu olayın ve bilinçli yani konuşmalarından ve hayata sarılış, gülüş yani biraz evvel beklerken dikkatimi çekti. Bayağı güçlü yani. Bunlar özel yani indigo dediğimiz tipinde geliyorlar demek.
Bu daha çok anne babanın ürünüdür.
Evet.
Evet.
Yani eğer o çocukta bir takım gelişmeler varsa, iyi yönde bir takım gelişmeler varsa emin olun bu anne babanın ürünüdür yani.
O yüzden burada aileyi tebrik etmek gerekiyor bence.
Aynen, ben işte oraya gelmek istedim.
Evet, evet.
Ben de aileyi tebrik ediyorum o konuda.
Herhangi bir psikologdan yardım aldınız mı? Almayı düşündünüz mü? Ya da kendinizi böyle çok çıkmazlı olduğunuzu hissettiğiniz zamanlar oldu mu?
Rehabilitasyon merkezine gidiyor. Orada psikologumuz var. Çok böyle aman bir sıkıştığımız konu olursa acaba hani yanlış mı yapıyoruz, doğru mu yapıyoruz dediğimiz zaman danışıyoruz. Ama özel olarak dışarıdan almadık. Çünkü çocuğumuz çok pozitif bir çocuk.
Evet.
Evet, zor bir çocuk değil.
Hani
Bu çok önemli.
Maşallah, evet, evet maşallah.
çok korktuğumuz zamanlar oldu. Ana sınıfında tek engelli çocuğumuz. Dedim acaba sene sonu gösterisinde falan hani sıkışır mı, göndermesem mi, üzülür mü? Benimle anlaşma yaptı. Anne dedi, üzülürsem söyleyeceğim, gitmeyeceğim dedi. Yani hiç öyle bir şey yaşamadık. Hatta öğretmenim dedi, ya Senanur kesinlikle gelsin zaten dedi. Hiç öyle bir şeyimiz yok bizim dedi.
Ana sınıfında tek engelli dediniz. Bununla ilgili de bir takım sıkıntılar yaşadınız mı?
Evet.
Ya da aslında bir şeyler yaşamayı düşünüyordum ama hiç bir şeyle karşılaşmadım dediğiniz de oldu mu? Çok pozitif bir çocuk çünkü.
Çok.
Evet.
Evet.
Yani arkadaşlarıyla nasıl? Yani arkadaşlarının tepkileri ne yani? Üzücü tepkiler var mı? Ben çok merak ediyorum.
Ya tabii ki küçük çocuklar daha algılayamıyorlar.
Algılayamıyor tabii.
Senanur zaten hani kendisi zor kabullendi. Çocuklar da anlayamıyor. Hani soruyorlar. Tabii sorduğu zaman Senanur'un biraz tepkileri değişiyor.
Hı.
Ama dediğim gibi Senanur çok pozitif. Hani böyle bir durup orada evet takılmıyor yani, çok durup bir 5 dakika 5 dakika sonra tekrar ortamına dönüyor.
Tabii çok çok sıcak bir yüreği var. Hemen sarıyor karşısındakini. Evet, evet.
Öğretmenimiz çok güzel ilgilendi. Gerek bayan diye herhalde biraz çok ilgili davrandı. Bilmiyorum, ana sınıfını sıkıntısız atlattık.
Ama onun zaten o kadar güzel bir elektriği var ki kapıdan girdiğinden beri
Çok barışık. Değil mi Erdem?
Evet, çok efendim, çok.
Senanur'la ilgilenmeyen yok. <laughs> Herkes bir şekilde ilgileniyor.
Bir enerjisi var, evet.
Elektriği çok güzel. Enerjisi çok güzel.
Evet.
Teşekkür ederim.
Emin ellerde de anne baba hakikaten bilinçli, duyarlı.
Ve çok bilinçli, evet.
Gayet güzel yani. Bence de iyi şeyler olacak. Evet. Evet, güzel şeyler olacak.
Senanur size çiçek getirmişti ablası.
Çok teşekkür ederim. Ve bana söylemiyor da, yani içerideyiz. Diyorum ki uzun zamandır kimseden çiçek almadım diyorum. Hiçbir şey söylemiyor bana. Size
İçeride
Size de
getirdim demiyor.
vereceğim dedi.
burada sürpriz oldu yani, evet.
Evet, çok teşekkür ederim Senacığım.
Hadi ver bakalım.
Çok teşekkür ederim. Çok tatlısın. Aldığım en güzel çiçekler uzun zamandır. Çok teşekkür ederim.
Aferin.
Senin kadar güzel.
Senacığım teşekkürler yavrum.
Senin gibi bembeyaz.
Teşekkürler.
Bir şey değil.
Çok teşekkür ederim.
Oo, oo. Bu arada Hollanda Beşiktaşlar Derneğimize teşekkür etmek istiyoruz. Bunu ayrıntılarıyla takip eden Cüneyt Veziroğlu bence bu konuyu daha iyi açıklayacaktır.
Şimdi tabii biz açıklayayım.
Sanırım teşekkürü
Şimdi bizim burada katkımız şöyle ufak bir katkımız oldu. Biz tam o Hollanda Beşiktaşlar Derneği Aykut Bey,
Aykut Torunoğlu.
Evet.
Bunu getirdiğinde sevgili Batur Gültekin ve eş başkanı Yaşar Güngör Şahin bunu hayata geçirdiklerinde sağ olsun Adnan da böyle bir ailenin olduğunu, buna ihtiyaç olduğunu onun kendisi anlattıracağım ama biz o sırada playoff'ta Kıbrıs'tayız.
Evet.
Sena Nur'a bu verilirken. Çok bulunmak istememize rağmen lütfen anlatır mısın Adnan?
İstiyorsan orayı ben anlatayım. Şimdi Mayıs ayıydı yanılmıyorsam Ecekaya turnuvası yapıyorduk. Siz o zaman Kıbrıs'taydınız playoff'larda.
Evet. Evet.
<clears throat> Sevgili Aykut Torunoğlu, buradan da ona çok teşekkür ediyoruz. Saygılar, sevgiler sunuyoruz. O bize Yaşar Güngör Şahin'e ve Batur Gültekin'e
Dernekler
Dernekler
Dernekler Komitesi'ne dedi
Komitemize
başkanları.
ki ben dedi Ecekaya turnuvasında dağıtılmak üzere dedi 10 tane dedi tekerlekli sandalye dedi Hollanda'dan getireceğim. Hediye olarak bunu ihtiyacı olan ailelere dağıtalım dedi. <clears throat>
sağ olsun, var olsun, evet.
Yani büyük bir iyilik yaptı orada herkese. Ben de böyle kulağımın bir tarafında kaldı. Akşam yine eve gittim. Yemek yiyoruz. Benim baldızım da Lions. Dedim ki ona, Nezahat dedim bak böyle böyle bir tane dedim tekerlekli sandalye dedim hediye edebiliriz. Etrafında kimse varsa aklında olsun. Tamam enişte dedi. Biz ertesi gün kulübe geldik. İşte hazırlıklar yapıyoruz final için. O sırada beni aradı. Dedi ki ben dedi bugün dedi Lions'a dedi bir başvuru oldu dedi. Bir tane dedi tekerlekli sandalye lazım. Hemen dedi sana dedi fakslayayım dedi bir görüş. Hemen bana faksladı. Ben Dernekler Komitesi'ne dedim ki böyle böyle bir tane hakkım var mı benim? Var dediler. Onu oradan ayırdık. Anneye ulaştık. Gününü bildirdik. Dedik ki 28 Mayıs'ta Ümraniye Nevzat Demir Tesislerinde bekliyoruz. Daha hiç tanımıyoruz ama aileyi.
Evet.
Yalnızca telefonda görüşürüz. Sena'yı bile tanımıyoruz. Neyse o gün geldi. Biz de o gün finale kalmıştık. Final maçımız vardı. Ben de böyle bir heyecan var. Neyse Sena ile ve annesi geldiler ailece Şevket Bey'le beraber. Ben Sena'yı gördüm. Pusetle geliyordu. Dedim ki Allah Allah dedim. Yani bir şey oldum. Kötü oldum orada.